Of çok güzel uyudum. Sabah olmuş. İşte dışarıda kar da yağıyordu. Kar da durmuş. Çok güzel çok güzel. Arda artık o kadar üşümez. Miray karıcığım çabuk uyan, Arda'nın yanına gidelim.
Tamam fakir, uyandım. Hadi gidelim Arda'ya bakalım.
Gel karıcığım gel. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Arda'nın boyu kocaman olmuştu. Hı? Arda nerede ya? En son şurada oturuyordu. Öf ya, nereye gitti şimdi bu çocuk? Miray gel karıcığım, hemen Arda'ya bakalım. Arda oğlum. Olamaz. Bu da ne? Arda oğlum. Arda. Bu Arda. Miray çabuk gel. Arda oğlum beni duyuyor musun Arda? Üstündeki giysi nerede?
Babacığım. Babacığım çok üşüyorum. Giysi dün gece yırtıldı. Baba lütfen bir şey yapın. Lütfen, çok üşüyorum.
Oğlum giysi nasıl yırtıldı ya? O sihirli bir giysiydi.
Bilmiyorum baba, birden yırtıldı giysi. Üstüme sığmadı. Çünkü boyum çok büyük.
Olamaz ya. Oğlum şu anda üşüyor musun hala?
Evet baba, karların üstüne yatıyorum baksana nasıl üşümeyeyim. Çok üşüyorum baba, lütfen bir şey yap.
Tamam oğlum tamam. Miray karıcığım ne yapacağız şimdi?
Fakir çabuk Hasan Usta'ya haber ver. Hasan Usta gelsin ve şehre Arda'ya özel bir bölge yapsın. Ne dersin?
Olur olur. Doğru söylüyorsun. Arda'ya özel bir ev yaptıralım. İşte yine kar başladı ya. Olamaz ya olamaz. Her neyse hemen Hasan Usta'ya haber vereyim de gelsin. Dayan oğlum dayan.
Babacım lütfen hızlı ol. Artık dayanacak gücüm kalmadı lütfen.
Tamam oğlum hemen Hasan Usta'ya haber veriyorum. Hadi Hasan Usta lütfen aç telefonu lütfen. Şu anda sana çok ihtiyacımız var.
Alo Fakir Bey buyurun. Şehre yeni bir yer mi yaptıracaksınız?
Evet Hasan Usta çabuk şehre gel. Arda'nın boyu kocaman oldu biliyorsun değil mi sen de?
Evet ya, geçen gün gördüm korktum valla. Ne oldu Fakir Bey, bir şey mi oldu?
Hasan Usta Arda'ya özel bir ev yapmanı istiyoruz senden.
Tamam Fakir Bey, geliyorum merak etmeyin. Hemen Arda'ya özel ev yaparım. Ama Arda'nın boyu bayağı bir büyük. O yüzden evi yetiştirebilir miyim tam bilmiyorum.
Hasan Usta o evi bugün yetiştirmen lazım. Eğer ki bugün yetiştiremezsen Arda dışarıda donarak ölür.
Fakir Bey söz vermeyeyim. Yetiştiremeyebilirim çünkü Arda'nın boyu çok büyük.
Ya Hasan Usta dandik bir ev yaparsın işte.
Bilmiyorum Fakir Bey, gerçekten büyük bir boyu var. O yüzden ev yetişmez yani büyük ihtimal. Ama yarına kadar bitiririm.
Öf ya öf yetişmez diyor. Her neyse hemen gel şehre de evi yapmaya başla. Belki yetişir bugün.
Tamam Fakir Bey, hemen geliyorum şehre.
İşte bu kadar. Hasan Usta geliyor oğlum dayan.
Babacım bugün yetişmezse ben dışarıda donarak ölürüm ya. Öf çok üşüyorum baba. Çok üşüyorum. Aa, aa babacığım bir şey oluyor bana.
Arda oğlum bırakma kendini lütfen. Bırakma.
Babacığım bir şey oluyor. Artık konuşamıyorum.
Hı? Arda. Arda oğlum hareket et lütfen. Arda hareket et lütfen Arda.
Fakir ne oluyor? Çok korkuyorum fakir. Lütfen Arda'ya bir şey olmasın.
Merak etme Miray, iyileşecek oğlumuz. Arda oğlum lütfen kendine gel. Hemen zengine haber vereyim. Arda oğlum bırakma bizi lütfen. Zengin abi. Zengin çabuk açın kapıyı zengin. Çok kötü bir şey oldu. Zengin lütfen aç kapıyı.
Fakir geliyorum kardeşim, bekle. Ne oldu fakir?
Zengin Arda dondu abi. Çabuk gel yukarı.
Tamam kardeşim geliyorum, bekle. Olamaz ya, olamaz. Bu nasıl olur? Fakir. Fakir işte buradasın. Arda. Öf ya, Arda'nın boyu hala mı uzun?
Evet abi maalesef. Ne yapacağız abi, Arda dondu.
Dondu mu? Nasıl yani? Şu anda donuk mu?
Evet abi soğuktan dondu. Dün gece zaten çok üşüyordu. Ona bir tane giysi bulduk. Büyük anne yaptı ama o giysi de yırtılmış. Fazla dayanmadı. Giysiler olmuyor Arda'ya. Dondu abi. Arda'yı hemen ısıtmamız lazım. Hasan Usta geliyor şehre. Arda'ya özel bir ev yapacak ama evi yapması uzun sürermiş öyle dedi.
Olamaz ya, olamaz. Başka bir şey düşünmemiz lazım fakir. Gel çabuk gel kardeşim. Hemen bir yerde ateş yakalım, Arda'yı ısıtalım.
Doğru söylüyorsun abi, haklısın. Haydi hemen ateş yakalım.
Gel kardeşim gel. Hemen ateş yakalım şurada bir yerde. Ama dikkatli olmamız lazım. Ateş evlere sıçramasın. Her neyse. Evet fakir kardeşim. Hemen şu ateşleri yakalım. Hemen yakmamız lazım. Arda lütfen dayan. Lütfen Arda. Lütfen bırakma bizi. Evet, ateşleri yaktık işte. Tamamdır işte bu kadar. Şimdi Arda'nın üstünü örtelim de geçici olarak. Şöyle kapatalım hızlıca. En azından kar gelmesin. Daha fazla üşümesin çocuk ya. Arda dayan lütfen lütfen. Donarak ölmesi çok kötü olur, çok kötü. Şu anda dondu. Umarım ölmemiştir. Hemen sonra doktorları çağırırız. Arda ile ilgilenirler. Şöyle hemen kapatalım.
Zengin elindeki bloklar yetecek mi abi?
Bilmiyorum kardeşim. Yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Ama yetmez büyük ihtimal. Çünkü Arda'nın boyu çok uzun. Neyse biraz daha alırız artık. Şöyle ayaklarını da kapatalım Arda'nın. Evet çok güzel. Arda lütfen dayan lütfen. Tamamdır. En azından kafasını kapattık şu anda. Fakir kardeşim ben hemen birkaç tane daha blok alıp geliyorum, tamam mı? Arda'yı tamamen kapatalım.
Tamam abi hızlı ol lütfen.
Tamam kardeşim bekle burada. Hemen geliyorum. Hemen aşağıdan blok alayım da Arda'nın üstünü tamamen kapatalım. İşte bu tamamdır. Bu bloklar yeter herhalde. Bir 64 tane daha aldım. Hemen Arda'nın üstünü bunlarla da kapatayım. Tamamdır tam yetti. Şimdi artık burada ısınabilir. Üstüne kar da gelmiyor. Öf ya öf ya fakir keşke en başta bana haber verseydin kardeşim. Arda şu anda dondu. Hemen gidip doktorları çağıracağım, Arda ile ilgilensinler.
Tamam abi haydi git çağır. Biz de Arda'nın yanında bekliyoruz. Abi ya Arda iyileşmezse?
Merak etme kardeşim, büyük ihtimal Arda şu anda şoka girdi. Ama birazcık ısınınca kendine gelir. Doktorları da çağırayım da doktorlar da burada kalsınlar, beklesinler. Evet hemen gidip doktorları çağırmam lazım. Çabuk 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 daha hızlı olmam lazım. Olamaz ya, keşke fakir ilk başta bana haber verseydi. Bunu akıl edememiş herhalde. Doktor bey merhaba, lütfen yardım edin.
Ne oldu zengin, ne oldu?
Doktor bey, Arda'nın boyu kocaman oldu. Arda'yı eski haline çevirebilir misiniz?
Zengin nasıl çevirelim? Ne oldu ki Arda'ya? Nasıl kocaman oldu?
Ya bir iksir içmiş bu. Boyu kocaman oldu. Benzin istasyonu kadar.
Zengin ne diyorsun sen? Zengin ben onu ameliyat edemem ki, nasıl edeyim?
Ya öf ya. Biliyordum biliyordum. Her neyse doktor bey, Arda şu anda dondu biliyor musunuz? Dışarıda hiçbir yere sığmadığı için karın altında dondu. Bu yüzden bir şey yapmamız lazım.
Tamam zengin, hemen geliyorum.
Haydi gelin doktor bey, çabuk sizi Arda'nın yanına götürüyorum. Arda'yı iyileştirebilir misiniz?
Zengin, Arda dondu demiştin değil mi? Şu anda onu ısıtacak bir şeyler yaptınız mı? Yanında ateş falan yaksaydınız.
Yaptık yaptık, hiç merak etmeyin. Dışarısı gerçekten çok soğukmuş ya. Üstümde elmas set olmasına rağmen ben bile üşüdüm. Arda kim bilir nasıl üşümüştür ya. İşte doktor bey, Arda burada, bakın etrafında ateş de yaktık. Şu anda güvende yani. Üstünde böyle kapattık.
Olamaz ya, olamaz. Şoka girmiş bu. Baksanıza hareket bile etmiyor.
Evet doktor bey, ne yapmamız gerekiyor?
Siz kenarda durun. Ben şimdi elimden geleni yapacağım, merak etmeyin. Ama gerçekten çok büyükmüş Arda ya. Ben bu kadar büyük olduğunu tahmin etmiyordum.
Evet doktor bey, çok büyük ya, çok büyük. Biraz daha ateş yakalım mı?
Yok yok, bu kadar ateş yeter. Sonra dumandan zehirlenmesin. Bir de onunla uğraşırız.
Tamam doktor bey. Haydi artık başlayın, bir şeyler yapın. Arda'yı eski haline getirin.
Tamam tamam. Hemen gidiyorum. Arda beni duyuyor musun Arda? Arda şu anda şoka girdin. Beni duyuyor musun? Haydi evlat cevap ver bana haydi. Evlat lütfen kendini bırakma. Bak şu anda sıcak bir ortamdasın. Etrafında ateş de yanıyor. Lütfen cevap ver Arda.
Ha, aa, ne oldu bana?
İşte bu kadar. Arda sakın kendini bırakma tamam mı? Sakın. İyileşeceksin. Sakın ayağa falan da kalkmaya çalışma, kafan yukarı çarpar.
Doktor abi sen misin? Çok üşüyorum. Lütfen biraz daha ateş yakın.
Hayır Arda. Sonra dumandan zehirlenebilirsin. Şimdilik bu kadar ateş yeter. Dayan evlat dayan, iyileşeceksin. Bak dışarıda kar da durdu. İyice sıcak olur şimdi burası.
Tamam doktor abi, güveniyorum sana. Lütfen elinden geleni yap.
Tamamdır Arda. Evet. Arda şu anda yaşıyor. Bir şeyi yok. Şoktan kurtuldu. Kar da durdu. Bu iyi haber.
Doktor bey, ya kar tekrardan başlarsa o zaman ne olacak?
Arda'ya daha iyi bir alan yapmamız lazım. Arda için büyük bir ev yapalım.
Merak etmeyin doktor bey. Hasan Usta'ya haber verdik, geliyor. Yarına kadar Arda'ya büyük bir ev yapacak. Arda bundan sonra orada kalacak.
Tamamdır güzel. Hasan Usta yarına kadar evi yapsın. Arda yarına kadar burada yatman lazım. Sakın dışarı çıkma tamam mı? Sakın.
Tamam doktor abi tamam. Güveniyorum size. Şu evi tamamlayın artık buradan çıkmak istiyorum. Gerçekten üşümekten bıktım artık.
Tamam Arda tamam. Yarına kadar ev tamamlanacak. Merak etme evlat. Kurtulacaksın bu eziyetten. Evet. Hasan Usta yarına kadar tamamlayamazsa evi tekrardan şoka girebilir Arda. Kar iyi ki durdu ya. Umarım tekrar başlamaz.
Umarım doktor bey, umarım. Her şey için çok sağ olun.
Önemli değil ya, ben bir şey yapmadım. Her neyse ben artık gidiyorum. Eğer ki bir şey olursa tekrardan çağırırsınız beni.
Tamam doktor bey, görüşürüz.
Görüşürüz zengin. Öf ya, çok yazık çocuğa, çok yazık. Eski haline nasıl çevirebiliriz bunun hakkında biraz araştırma yapacağım.